Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Yıldız'ın bir videosuna hoş geldiniz. Uzun zaman sonra gerçekten tekrardan video çekiyorum, biliyorsunuz tatile gitmiştim arkadaşlar. Hatta da ufak tefek shortslar ve bir tane de vlog atmıştım biliyorsunuz. O da kanalın ilk vlogu oldu. O zaman çok fazla uzatmayarak hemen videomuza geçelim. Uzun zamandır video atmadığım için de özür dilerim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Grandpa adlı bir korku oyunu oynuyoruz ama bu oyun Google Play'den kaldırıldı. Ben de bir yöntemle arkadaşlar, arkadaşımın bilgisayardan mobil, yani mobil destekli bir sürümü varmış. Ben de arkadaşıma gittim, onun bilgisayarından mobil destekli sürümü kendi telefonuma kaydettim ve şu anda Grandpa'yı mobil sürümden oynayabiliyoruz. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda oyunumuzun ana menüsü böyle kanlı bir şekilde ketçap Grandpa yazısı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın burada da dede bizden bakıyor. Ben o zaman hiç uzatmadan direkt start game diyorum. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Evet. Şu anda bir yerden başladık. Oo. Eller falan güzel yapılmış. Bu arkadaşlar Granny gibi ilk başta Grandpa, sonradan Granny Chapter 2'dan, yani Cheesecake'le Developer birleşip Granny Chapter 2'yu çıkardı. Ama bu oyun nedense mobilde, yani Play, yani Android sürümde kaldırıldı derken anahtar bulduk bir tane. Bu ne? Green Key. Green Key. Nereye açtığını bilmiyorum şu anlık. Aç dayı burayı. Ayak sesini duyuyorum. Buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor? Allah! Ah! Geliyor! Kaç hocam, kaç hocam, kaç. Aç kapıyı. Oo, yakalandık. Oo, nice. Nice game hocam. Tekmeyi adam bize yapıştırdı. Güzel oyun. Bunun üst katı var. Üst kata gitmedik. Dur şu kata bir inceleyelim, bir yerlere bir şeylere falan böyle bir bakalım. Okey. Buralar boş. Buralar da boş. Üst kata bir çıkalım. Oo. Üst katta aynen. Nice game hocam. Bir tane adam ölmüş. Evet, korktu. Evet. Aha, bu anahtar buraya mı? Uyuşmuyor. Aha.
Bir dakika, bu anahtar buraya olabilir mi? Yes. Bu arada şimdi ben bir ses çıkardım. Gene çıkardım ve bu eleman dayı kesin buraya gelecek. Dayı gelmeden hemen şuna saklansam. Bence iyi fikir. Şşş. Aa, ne oldu? Dan diye ses geldi. Niye durdu? Oo. Demek ki arkadaşlar bu şöyle bu olay var. Bu Granny gibi saklandığımızda hemen gidip gelmiyor. Bunun yapay zekası daha iyi. Anladım. Nice game. Yani bu gitmeden önce bir yerlere böyle bakabiliyor. Neyse, şu anda alt kata indik. Aha, ne oldu la? Geliyor geliyor, oradan gördüm. Kaç. Aha. Aha. Abi her yerde anahtar çıkıyor. Bu ne? Kırmızı anahtar. Böyle bir anahtar buldum. Aha, burayı aç. Evet arkadaşlar, çıkış kapımızın bir kilidini açamadık. Aha. Abi oyun birazcık kolay olmuş yani. Bir anahtar buldunuz mu bütün kilitleri açabiliyorsunuz. Oo. Lazer diyor ne? Gördü. Benim saklanacağım bir yer yok herhalde. Evet. Lan niye? Evet. Nice game hocam. Nice game. Evet arkadaşlar. Bir de bu video akşam akşam çekiyorum. Tırsıyorum yani biraz. Normalde şu anda sabah oynasam ben bu oyunu hiç tırsmam ama şu anda akşam akşam tırsıyorum. Şimdi burada polis abimiz ölmüş. Çok normal. Aha. Bu ne abi böyle? Burada bir tane lazer yeri var ama bunlar herhalde diğer lazerlerle bağlantılı arkadaşlar. Bunları bir şekilde kapatmamız lazım. Yani offline getirmemiz lazım. Çünkü gördüm orada bir tane koridor var. O koridora bizim geçmemiz lazım. Bu üst tarafta şu anda bir şey yok. Çıkmadı da. Birazcık şöyle al al. Evet. Üçüncü gün. Burada acaba 5 gün kuralı geçiyor mu?
Alt kata doğru her zamanki gibi inelim. Şuraya aşağı. Oo. Evet arkadaşlar, geldik fasulyenin yararlarına. Ver şimdi bu şırıngayı. Aa, gördü beni. Aha. Ohoho. <laughs> Uçtu. Saçı da fazlaymış ha. Evet arkadaşlar, mutfak tarafına geçtik. Mutfak tarafı böyle. Burada bir tane kitap var. Bu eleman herhalde kitap okumayı seviyor. Alt kata inelim bakalım. Alt katta neler var. Burada bir tane yer var. Bir şey yok burada. Burada bir tane, evet, testere. Nice. Bir şey değil mi? Bu oyun Granny'den daha korkunç he. Bir de gerçekçi. Evet. Adam orada şu anda bayılıp duruyor ve ben bu testereyle ne yapacağım? Acaba şu tahtaları mı keseceğiz? Bakayım. Yani ortadaki nokta böyle kapıdaki gibi parlıyor ama şu anda yani hiçbir şey olmuyor. Şuralara bir bakalım. Bu arada arada bir gözüm kapalı olabilir, yani öyle bir sıkıntım var. Hocam buralarda bir şey yok. Üst katta bununla ilgili yapacağımız bir şey var mı? Üst katta herhalde yapabileceğim bir şey yok değil mi? Okey. Aha. Testere şeyi çıktı. Nice game. Allah. Evet arkadaşlar. Lazeri offline ettik şu anda. Herhalde oradaki yer şu anda açılmış olabilir. Merak ettim. Abi ödüm koptu, öyle gelinir mi ya? Evet. Bak bana böyle şeyler gelmeyin. Benim bünyem kaldırmaz. Evet arkadaşlar. Bu oyunun devamını getirir miyim yani hiç bilmiyorum şu anda. Güncellemeleri de var. Aha. Bir şey yok herhalde burada. Şurada ufak bir sap gördüm. Evet. X. Bu X'en ne yapacağız? Yukarı kat. Oha, bu ev kaç katlı lan?
Şu anda pişman oldum yani, oyunu keşke bu telefona aktarmasaydım diye. Gerçekten pişman oldum şu anda. Boş her zaman gibi. Bütün yerler bu arada boş. Kaç. Orada bir şey var hocam. Kaç. Ben oradan artık ilerlemiyorum arkadaşlar. Hatta ilerlemek zorunda varsa ben bu videoyu burada bitiriyorum. Yani gerçekten ciddi olarak söylüyorum bunu. Ben oraya asla gitmem. Ne olursa olsun. Ama buralara bakmadık la. Burada sadece bir tane balta bulduk. Başka bir şey çıkmadı bu taraftan. Okey, gidelim. Buraya girmez. Saklanma yeri. Hehe. Okey, saklandık buraya. Geliyor. Şşş. Böyle herhalde dolaplara falan bakabiliyor. Yani ölme ihtimalim yüksek şu anda. Şu anda evet. Evet arkadaşlar. <sighs> Abi sanki Outlast oynuyoruz. Böyle duvarlara falan bakıyor. Yemin ediyorum korkutuyor beni. Üst katta herhalde yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Çünkü puzzle ve ona benzer bir şey görmedik. Bundan açabiliyor muyum buraları? Yes. Okay. Okay. Güzel. Burada bir de aynen burası vardı. Yok yani burayı şu anda açamıyorum. Abi ya tahta balta işte kessene. Evet arkadaşlar. Nice back. Keşke oyunun ilk sürümünü indirmeseydim diyorum şu anda. Gördü. Kaç. Hayt hayt. Şşş. Dayı gelme, Allah için gelme. Bu üst katta bakabileceğim bir şey var mı? Arkadaşlar hadi hayır alamet çıkıyoruz. Evet. Crowbar bulduk. Bu crowbar herhalde oradaki tahtaları açıyor. Herhalde diğer arkadaşlar tahtaydı. Oradaki ahşap. Belki yani gerçekçilik bir şey katmışlar aslında. Bu oyunda ne gerçekçilik olacaksa. Bir de gidip bundan bir açmaya deneyelim burayı. Evet arkadaşlar, asansörü açıyoruz.
Evet, bindik. Hadi bakalım. Şu anda gidiyoruz bir yerlere. Allah. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir yere geldik. Aha, yeşil anahtar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Yeşil anahtar buraya mı? Şurayı kapatalım. Yeşil anahtarı getireyim ben o zaman buraya. Evet arkadaşlar, anahtarı buraya getirdim ve aslında oyun kolaymış. Sadece bir yeri açtığınız zaman, yani bir puzzle çözdüğünüz zaman oyun zaten devam ediyor. Hiç sıkıntı yok yani. Evet. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Oyunu bitirdik. Okey. Oh. 7-6 yaşındaki bir çocuk bunu oynasa resmen psikolojisi bozulur. Yani şu anda bir düşündüm yani. İyi ki kaldırdılar diye. Oyun herhalde akıl hastanesine geçiyor çünkü klinik yazıyor herhalde. Bu adam, aha. Evet, nice back hocam. Nice back. Ben gidiyorum. Kendi usta bakta kalsın. Evet, açtık. Aç kapıyı. Evet arkadaşlar. Açtık kapıyı. Ölümüne doğru koştu. Yani Granny ile mantığı yok. Granny hatta aynı koşuyu eklemişler. Evet arkadaşlar. Kaçtık. Yani böyle bu oyundu. Yani ne oynadığımı şu anda kesinlikle anlamadım. Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Grandpa oyunu böyleydi. Ki güncellemelerde arkadaşlar, yani ben gene arkadaşıma gidip güncellemeyi gene alacağım. Güncelleyeceğim telefonda. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten Grandpa oyunu işte böyleydi diye ve bitirdik arkadaşlar. Yani ilk oyunu, yani kanalın ilk Grandpa videosunda biz bunu bitirdik. İleride bunu challenge'larda yapabiliriz. Çünkü oyunu çok sevdim. Sadece ufak tefek bug'lar vardı. O güzel de oyun. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.